İsmim Meryem Soma. iki bin on yediden beri motor kullanıyorum. Şu an Aydın'da yaşıyorum. Aslen buralı değilim. <laughs> Ee, bizi trafikte çok fazla sıkıştırıyorlar. Ee, hiçbir şekilde aynalarını kullanmayıp e, bizi fark etmiyorlar. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ee, otobüslerden yana çok sıkıntımız var. Sürekli bir anda yola çıkıyorlar ve ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Ve biz araba gibi değiliz. Hani biz direkt kaporta biz oluyoruz. Arabalarda öyle değil. Onlar mesela bir kaza anında sarsılabilirler belki ama motorda öyle olmuyor. Direkt kaporta sen olduğun için en çok zararı kullanan kişi görüyor. Bundan dolayı zaten kazalar, e, ölümler vesaire çok oluyor. Aydın içinde çok gezebileceğimiz <laughs> yer olmadığı için genelde Kuşadası, Didim ya da Muğla gibi yerleri tercih ediyorum. Kaza geçirdim, alkollü bir sürücü çarpıp kaçtı bana. <laughs> Hatta hala omuzum kırık. E, ekipmanla sağlıyoruz. Bir de dikkat çok önemli. E, mesela motorcu olduğun için hani araba gibi hızlı gitmemen gerekiyor. Daha çok böyle hani bir adım daha geride gitmen gerekiyor. Bir de ne yapman gerektiğini bilmen gerekiyor. Yani refleks vesaire bunları öğrenmen gerekiyor. Tabii bunlar zamanla olacak şeyler ama daha çok dikkatli olmak lazım. Yavaş gitmek lazım. Hani böyle altımda motor var, şu kadarlık motor, ben basayım gideyim vesaire dememek gerekiyor. Vazgeçmemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü e, kadın motorcu olunca daha çok işte aile yönünden, işte eş yönünden böyle yok sen kadınsın nasıl yaparsın vesaire yapamazsın gibisinden cümleler çok kullanılıyor. Bize de kullanıldı ama biz vazgeçmedik, aldık. Şu anda sürmeye devam ediyoruz ve daha çok çoğalacağımızı düşünüyorum. <laughs>